İnsanların kolay kolay böyle belki anlatamadığı şeyler bunlar. Cinsel istismar olayı ya da cinsel tacizler.
Hı hı.
Ben bayağı sık karşılaşıyorum danışanlarımda bu gibi meselelerle ve yıllarca mesela saklıyorlar böyle şeyleri ve genelde bir suçluluk duygusu ya da utanma duygusundan dolayı kimseye anlatamıyorlar bunu. En sonunda işte gelip bana anlattıkları zaman zorlanarak da olsa yine de bir rahatlama yaşıyorlar. En azından birisiyle paylaşmış oluyorlar. Ama maalesef belki düşündüğümüzden de daha sık var olan bir şey bu sorun.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün yine bir yeni konuyla sizinle karşı karşıyayız. Bugünkü konumuz İngilizceden PTSD, yani Post Traumatic Stress Disorder. Selçuk?
Yani travma, bugün travmayı işleyeceğiz. Travma bizim çok sık karşılaştığımız rahatsızlıklardan bir tanesi yine. Travma sonrası stres bozukluğu deniyor. İstersen ben yine bir giriş yapayım, ondan sonra sen alırsın lafı. Travma Yunanca'dan gelme bir tabir, yara demek ve tıpta kullanılan bir terim. Hatta bir tıp dalı var, travmatoloji. Yaralanmalarda kullanılan bir terim. Ama bunun ruh biliminde de bir yeri var. Ruhsal travmalarda kullanılıyor. E, böyle ben anlatayım. Çok ciddi yani ölümle alakalı ya da ölüm tehlikesiyle alakalı durumlara maruz kalan insanlarda ya da cinsel şiddet eğer söz konusu ise ya da yaralanmalar söz konusu ise bu gibi olaylar insanlarda derin bir iz ya da derin izler bırakabiliyor. Çok aşırı yoğun bir korku, dehşet, çaresizlik duygusu meydana getirebiliyor. Ve bu sonra e, travma sonrası stres bozukluğuna kadar gidebiliyor. E, bunun tabii örnekleri var. Mesela doğal afetlerden sonra meydana gelebiliyor. Mesela yangın gibi, bir orman yangını ya da ev yangını ya da sel felaketi ya da deprem gibi doğal afetlerden sonra insanlarda oluşabiliyor. Ya da insan kaynaklı durumlardan sonra da ortaya çıkabiliyor. Mesela işkence gibi. Yani sistematik fiziksel şiddet olabilir bu. Mesela aile içinde ya da toplumda ya da hapishanede, neyse artık.
Ya da tecavüz, cinsel istismar, cinsel şiddet durumlarında ya da savaş durumunda, mesela şu anda güncel bir şey savaş. İnsanlarda yine derin izler bırakabilen şeyler. Bunun dışında kazalar, bir araba kazası olabilir, uçak kazası olabilir, tren kazası olabilir ya da bir yerden düşmek olabilir. Bu gibi durumlardan sonra da insanlarda ortaya çıkabiliyor travma sonrası stres bozukluğu. Ve az önce dediğim gibi derin izler bırakabiliyor insanlarda. Ruhsal bir yaralanma meydana geliyor, travma. Ve bunun tabii değişik semptomları var. İstersen biraz da onlara girelim. Travma sonrası stres bozukluğu sadece bunu yaşayan insanlarda meydana gelmiyor. Bir başkasında buna tanıklık eden insanlarda da meydana gelebiliyor. Yani bunu eğer tanıklık ettiysen, bunu gördüysen, bunu yaşadıysan ikinci bir kişi olarak ya da olayın belki dışındaki bir kişi olarak o zaman da travma sonrası stres bozukluğu oluşabiliyor insanda. Bunu da belirtmekte fayda var. Mesela polislerde ya da itfaiyecilerde ya da ne bileyim ben bu ambulans personelinde de gözükebiliyor. Çünkü onlar her gün belki çok ciddi olaylarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Yaralanmalar, ölümler. Onlarda da bazen bu semptomlar, şikayetler ortaya çıkabiliyor. Başka önemli bir şey tekrardan yaşamalar. Travma sonrası stres bozukluğu yaşayan insanlarda tekrardan yaşamalar oluyor. Nedir tekrardan yaşamalar? <clears throat> Mesela aniden o travmatik olayın aniden insanın gözünün önüne gelmesi. Onu bir anda böyle bir sahne gibi gözünün önünde böyle görmesi, onun canlanması. Ya da rüyalar, kabuslar. Mesela travma sonrası stres bozukluğu yaşayan insanlarda kabuslar çok ön planda olabiliyor. O yaşadıkları travmayla alakalı kabuslar ya da çok kötü rüyalar, çok karmaşık rüyalar da olabiliyor. Bunlar önemli. Bir anda böyle Az önce söylediğim gibi mesela bir şey gördükleri zaman televizyonda, mesela bir şiddet içeren bir şey gördükleri zaman bir anda akıllarına o kötü olay gelebiliyor yani. Genelde bu gibi şeylerden kaçınıyor insanlar. Olayı hatırlatan ya da anımsatan olaylardan, mekanlardan, konuşmalardan kaçınma durumu da meydana geliyor.
Ve sadece o kişi de kaçmıyor herhalde, değil mi? Yani çevresini de ona göre çoğu zaman ayarlamaya çalışıyor. Yani evde durum evdeyse ve mesela birisi şiddete maruz kaldıysa, eğer ev halkı mesela o habere bakıyorsa hemen o kişilere de müdahale etmeye çalışıyor. Kapatın şu televizyonu.
Evet, evet, evet.
Onları da görüyoruz yani.
Bunu buraya gelen danışanlarda çok sık görüyorum ben. O anlatıyorlar yani işte televizyonda yani travma sonrası stres bozukluğu teşhisi koyduğumuz insanlarda mesela televizyonda tabii çok şiddet içerikli yayınlar, diziler, filmler de olabiliyor bazen ya da cinsel şiddet içerikli. Bu insanlara kötü şeyler hatırlatıyor ve hemen kapatmak istiyorlar. Ve bu tabii ki aile hayatını da etkileyebiliyor.
Hı hı.
Zaten bu gibi insanlarda sosyal ilişkiler, insani ilişkiler de değişiyor. Ona biraz sonra belki biraz daha gireriz.
Hı hı hı.
Yani e, bu tekrardan yaşamalar, az önce dediğim gibi kabuslar ya da aniden olayı hatırlamak, gözünün önüne gelmesi, hiç belki alakasız bir anda bir anda böyle sanki olayın içindeymiş gibi, tazeymiş gibi yaşanması ve kaçınmak.
Hı
Hem olayın yaşandığı yerden kaçınmak, uzak durmak, hem düşünce bazında olayı düşünmekten, hatırlamaktan kaçınmak, hem de bahsetmekten, konuşmaktan kaçınmak. E, tabii bunlar önemli semptomlar.
hı. Hı.
Bu stres bozukluğunda.
Evet. Onun yanı sıra tabii ki şeyden de bahsetmekte fayda var, değil mi? Hani bu teşhisle beraber hangi şikayetler yani var oluyor?
Hı hı.
Yani gördüğümüz kadarıyla bu teşhisi koyduğumuz kişilerde mesela uyku sorunu oluyor. Hani kabuslardan bahsetmiştin ama bu kabuslar haliyle uyku sorununa da sebep olabiliyor.
Hı hı.
E, onun yanı sıra konsantrasyon problemi, öfke patlaması, diken üstünde olma, etrafına, gittiği yerlere devamlı işte kontrol edip işte herhangi bir şey olabilir mi?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hani bunu bilinçli veya bazen de bilinçsiz bir şekilde yapabiliyor. İşte etrafını kontrol edip ben önceki yaşadığım travma yeniden yaşayabilir miyim?
Hı hı. Evet.
Yeniden tehlikede miyim diye. <clears throat> Bu da tabii ki Çok enerjisini alabiliyor, yorulabiliyor. Çünkü haliyle kişi bu şekilde dikkat ettiği zaman insanı dediğim gibi yorabiliyor.
Hı
Sadece kendisini de değil, hani ben öbür bölümlerden de çok bahsediyorum da sadece kendisini değil ama etrafını da tabii ki yorabiliyor. Ama hani yani bunu bildiği, nasıl diyeyim, zevk aldığından değil. Hani onun için zaten bize terapiye geliyorlar. Ama etrafı da o şekilde yorabiliyorlar ki işte buna dikkat ettim, aman yavaş ol mesela araba kazasında, aman hızlı sürme, aman işte şuna dikkat et, ışıklara dikkat et vesaire. Bunlar da bu diken üstünde olma belirtilerinden bir tanesi olabiliyor.
hı. Hı hı.
Aynı şekilde mesela irkilme, yabancılaşma, özellikle yabancılaşmada dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar bazen çok belirli bir şekilde ortaya çıkabiliyor. Bazen de hiç yani çaktırmadan hani belli olmayacak bir şekilde, yani yabancılaşmadan kastımız yani daha o olaydan sanki hani o anı yaşamıyormuş gibi uzaklaşıyormuş gibi, değil mi?
Sen bunu hiç gördün mü?
Seanslarda mı?
Seanslarda gördün mü? Ben şöyle ben şöyle anlatayım.
Ee, hı hı, hı hı,
Belki sen de buna tanık olmuşsundur. Mesela bir anda danışan tabiri caizse kopabiliyor.
aynen. Hı hı,
Yani şöyle kopabiliyor. Mesela karşılıklı oturuyoruz ama bir anda böyle donuklaşıyor, içine kapanıyor ve kontak kesiliyor. E, bakışlar değişiyor. Bir yerlere dalıp gidiyor. Yabancılaşma bu yani. Dissociation dediğimiz şey bu. Yani bir anda sanki bambaşka bir aleme dalıyor. Böyle yani bunu tabii e, e, görmek gerekiyor belki tam anlayabilmek için ama yani var ama yok gibi.
aynen, aynen.
Böyle bir yabancılaşma, bir kopma.
Çünkü bunu bir kişi dediğin gibi söylediğin zaman da farz et Fatma Hanım, burada mısınız?
Hı, hı,
Biraz önce konuşuyorduk falan.
hı.
Hani hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor değil mi? Evet.
Ha, ne oldu? Bir şey mi söylüyordunuz?
Evet. Evet.
Hani bunu da bilinçli bir şekilde yapmıyor haliyle ama bu da aslında bir coping, değil mi? Yani bu stresle başa çıkma bazen bilinçli bir şekilde bazen bilinçsiz bir şekilde yani beyin bir müddet sonra orayı yani tabiri caizse kilitliyor. O travmayı yeniden yaşamamak için bunu koruma mekanizması gibi ortaya çıkartabiliyor.
Hı. Geçenki bölümlerden bir tanesinde galiba sen söylemiştin. Genelde stres durumunda üç davranış şekli oluyor. Ya kaçmak, ya savaşmak ya da donmak gibi.
Hı hı.
Bu biraz donmaya benziyor yani. Anlatabiliyor muyum? Donuyorsun o anda. Bütün ya kendini kapatıyorsun, duygularını falan tamamen kapatıyorsun. Çok donuk bir hale geliyorsun. Bunu bir şekilde sistemin yapıyor yani. Senin elinde olmayan bir şey.
Travmayla başa çıkma yöntemlerinden bir tanesi ama kişi bunu bilinçli yapmıyor. Hayvanlar aleminde de görülüyor bu bu arada. Ben okumuştum. Bazı hayvanlar avlanmamak için böyle ölmüş ya da donmuş numarası yapıyorlar tabiri caizse.
Hı hı. Aynen.
Yani stresle başa çıkma yöntemlerinden bir tanesidir bu. Yabancılaşma ama sosyal hayatı da etkileyen bir şey değil mi? İnsanlardan uzaklaşma, insanlara yabancılaşma, kendi duygularının donması, e, e, düzleşmesi.
Hı hı.
Yani mesela o insanın suratına baktığın zaman herhangi bir duygu ibaresi, ifadesi göremiyorsun.
Evet. Çünkü böyle bir şey de oluyor dediğin gibi. Mesela kişi kendi bundan yani farkında olmadığı zaman şeyden rahatsız oluyor. Etrafı bunu söyleyince. İşte Fatma hayırdır sen ne diyorsun bu konuya?
Bu arada Fatma bizim şu anda değil mi?
Aynen bir örnek verdiğimiz <laughs> herhangi bir Fatma, Ayşe olabilir, başka bir isim olabilir.
Uydurduğumuz bir isim yani onu da söyleyelim. <laughs> Evet.
Ama önemli olan işte buradaki mesela sohbet esnasında arkadaşları buna söyleyip ya biz biraz önce bunu konuşuyorduk, sen ne düşünüyorsun? Ondan sonra ya ben konuyu takip edemedim vesaire. Bu da tekrarlıyor.
Hı,
Ya sen, hayırdır senin kafa bu aralar bir dalgınsın, burada mısın, iyi misin?
hı, hı,
Kişi de kendi kendine aslında bundan dolayı kızabiliyor. Ben niye odaklanamıyorum? Ben niye birden kilitlenip kalıyorum?
hı.
Ne düşündüğümü de bilmiyorum. Çoğu zaman işte şey de oluyor. Ben Alzheimer mıyım? Yani öyle bir şey mi var? Niye bende hafıza sorunları oluşuyor vesaire. Halbuki yani bu da yani bu travma stres bozukluğundan dediğimizde belirtilerinden bir tanesi.
Aynen olabiliyor tabii, evet.
Aynen.
Onun dışında sen de bahsettin, bu öfke patlamalarına da biraz değinelim.
Hı hı.
Öfke patlamaları tabii ki aşırı duyarlılıktan, e, o tahammül eşiğinin düşmesinden kaynaklanıyor. E, vücutsal gerginlikten genelde bu travma olayında bu gözüküyor. Aşırı gerginlik, arousal yani fiziksel gerginlik.
Hı hı. Hı hı.
Bu insanın tahammülünü azaltabiliyor. Öfke bir anda böyle hiç beklenmedik durumlarda bile böyle bir taşma, taşkınlık, öfke patlaması yaşayabiliyor insanlar. Çevre genelde bunu koyacak bir yer bulamıyor, anlayamıyor. Bu da çok ciddi bir sorun aslında. Uykusuzluğun da tabii ki yorgunluğun da bunda bir e, bunda bir etkisi var illaki.
Tam onu diyecektim. Aynen. Çünkü hepsi birbirini tetikliyor yani.
Tetikliyor yani aynı tablonun e, Bunlar aynı tablonun parçaları yani.
Hı hı.
Farklı parçaları, hepsini bir görmek gerekiyor aslında. Bağlantıları var kendi aralarında.
Aynen. Belirtilerden bir fazla bir eksik. Önemli olan yani kişinin hayatını etkilemesi yani, değil mi?
Hmm. Şu ayrımı da yapalım bu arada. Yani bir araba kazasıyla sistematik işkence ya da cinsel taciz ya da cinsel istismar aynı kefeye koyulamaz tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Burada tek seferlik bir travmadan bahsedebiliriz mesela araba kazasında.
Hı hı.
Eğer insan bunu yaşadıysa hayatında. Ama eğer küçüklüğünde ya da hayatının belli bir döneminde sistematik bir şekilde şiddete, cinsel şiddete maruz kaldıysa tabii bu, tahmin edersiniz ki bunun yarattığı ruhsal travma, ruhsal yaralar daha derin olabiliyor.
Aynen. Çünkü bence çok güzel bir konu dedin.
Hı,
Geçtiğimiz hafta da bir ön görüşmede bundan bahsediyordum. Dediğim gibi yani bu iki şeyi ayırt etmemiz gerekiyor. Çünkü sorduğumda ya travmatik bir şeyler yaşadınız mı acaba çocukluğunuzda vesaire.
hı,
Sistematik halde olduğu zaman kişi bunu travma olarak da görmeyebiliyor.
hı, hı.
O kişi için normalleşebiliyor, değil mi?
Evet, evet, evet.
Ya düşünüyorum, düşünüyor aslında eskiden her şey yolundaydı. Ne zaman ki biraz daha soruyorsun ki bizim işimiz zaten o, değil mi?
Hı hı, hı,
Hani bu tür konulara biraz daha derin sorular sorarak ortaya çıkarmak.
hı,
İşte o kişi bazen fiziksel şiddet, fiziksel şiddet olmasa da sözlü olarak, değil mi?
hı,
Yani affedersiniz, annenin babanın devamlı geri zekalı demesi veya işte e, küçültmesi, aşağılaması.
hı. Aşağılaması, evet.
Bunlar tabii ki bunlar da bir nevi uzun yani sistematik şekilde olduğu zaman yani bir şiddettir yani.
Hı. Sistematikten kastımız bu arada tekrarlayan
Hı hı.
demek aslında, ondan kastımız tekrarlayan durumlar.
Hı
E, şuna da girmekte ben fayda görüyorum çünkü tabii çok fazla insanların kolay kolay böyle belki anlatamadığı şeyler bunlar. Cinsel istismar olayı ya da cinsel tacizler.
hı. Hı hı.
E, ben bayağı sık karşılaşıyorum yani danışanlarımda bu gibi meselelerle ve yıllarca mesela saklıyorlar böyle şeyleri ve genelde bir suçluluk duygusu ya da utanma duygusundan dolayı kimseye anlatamıyorlar bunu. En sonunda işte gelip bana anlattıkları zaman zorlanarak da olsa yine de bir rahatlama yaşıyorlar. En azından birisiyle paylaşmış oluyorlar. Ama maalesef belki düşündüğümüzden de daha sık Var olan bir şey bu sorun.
Aynen. Yani bunu da zaten dediğin gibi ta ki bir yeni bir sorun oluşana kadar çoğu zaman da ortaya çıkmıyor, değil mi?
Hmm.
Hani kişi bazen alıştığı için de bunu bir psikoloğa gitmenin bir sebep de bulmuyor. Ya hayat bir şekilde devam ediyor vesaire. Ne zaman ki hayatında büyük bir değişiklik oluyor veya bir yeni bir sorun çıkıyor, o zaman bunu paylaşmaya ihtiyacını buluyor.
Evet, evet.
Yani durduk yerde kişi de bunu paylaşmaz. Çünkü dediğimiz gibi kişi ne kadar acı da olsa eskiden veya işte hala yaşıyorsa bu cinsel istismardan alışmış olduğu için paylaşmaya da gerek duymuyor. Bu hani çok çok karşılaştığımız bir durum yani.
Genelde hayatlarının işte belli bir döneminde belki biraz da işte çocuklar büyüdükten sonra biraz geçmişle yüzleşmeye başladıktan sonra bir muhasebe yapıyorlar. Böyle geçmişe dönüp muhasebe yapıyorlar.
Evet. Hı hı.
Bir şeyleri tekrardan böyle değerlendirip kendi işlerinde ondan sonra buna ihtiyaç duyabiliyorlar.
Hı hı.
Yani birisiyle paylaşmaya. Ama gerçekten kolay bir şey değil, zor bir şey bunu paylaşmak.
Hı hı.
Utanç var, suçluluk duygusu hala olabiliyor, benden kaynaklandı diye.
Evet.
Bu fiziksel şiddette de böyle olabiliyor.
Hı hı.
Ama gerçekten çok derin, çok önemli konular bunlar. Biz insanlara bu konularda tabii ki kulak veriyoruz.
Yani hı hı. Hı hı.
Onlara destek vermeye çalışıyoruz. İstersen biraz da tedaviyle alakalı bölüme geçelim.
Hı hı.
E,
Aynen işte, kısaca şunu da eklemek istiyorum dediğin gibi yani bu travma dediğimizden çok ağır travmalar, kaza vesaire bunlar gözle görülen bilinen şeyler ama bazen hemen görülmeyen yani cinsel istismarlar ama çok masum görünen de yani nedir?
hı, hı, hı. Örtülü daha çok.
Aynen, aynen.
Örtülü.
Bir de aynı şekilde mesela çocuklukta eğer o kişi yani başka çocuklar tarafından alay ediliyorsa bu da bir nevi o çocuk için travmatik bir şey olabilir ki ileride özgüvende de sıkıntı yaşayabilir yani.
Hı, tabii, tabii. Evet, evet, evet.
Tedavi olarak baktığımızda da farklı tedavi çeşitleri var. Yani bunlar mesela en çok bilinen ve en çok kullanılan da EMDR.
Evet, o çok yaygın.
Burada da özellikle yani hedef şu. Birisi travmatik bir şey yaşadığı zaman o olay yeniden işte kaçınamaz bir haldeyken yani yeniden tetikliyorsa bu travmayı o zaman ondan başka bir şey de düşünemiyor. Sanki biraz önce senin de bahsettiğin gibi yeniden yaşıyormuş gibi başka bir şeyde odaklanamıyor. EMDR'deki asıl hedef orada o ilgisini, odak noktasını başka bir şeyle uğraştırarak aslında beyni şaşırtmak.
Hı hı.
Yani hem o travmayı düşün, yani yüzleştirmek istiyoruz. Çünkü
Biraz maruz bırakıyoruz yine.
aynen.
Değil mi?
Çünkü aynen. Çünkü normalde kişi bu teşhiste olan yani ya donup kalıyor ya da kaçmak istiyor.
Kaçıyor, evet.
EMDR'de aslında yüzleştiriyoruz. Bu zaten çoğu danışan için
Yüzleştirme derken zihinsel bir imajiner yüzleştirme. Yani hatırlatma.
Hatırlatma, bazen de mesela bir fotoğrafı göstererek de.
O da olabilir. Evet, görsel de olabilir.
Hani yani nabza göre şerbet diyoruz ya, kişiye göre fark ediyor tabii ki.
Hı.
Ama o şekilde yani yüzleştirerek ondan sonra o EMDR tekniğiyle yani başka bir şeye odaklanarak, yani bazen EMDR işte İngilizcenin Eye Movement Desensitization Repeatment.
Bravo ya, iyi söyledin valla. Ben hep zorlanıyorum onu söylerken.
Biraz yavaşlatayım dedim. Yani bu özellikle ilk aşamada gözlerimizi o teknikte kullanarak, yani nasıl kullanarak sağdan sola
Hı. Bir noktayı takip ederek, değil mi?
hareket ederek. Aynen aynı şekilde, yani onu gözlerine takip ederken de oradaki asıl amaç o olay yeniden de hatırlamak. Bu kişiler de zorlanabiliyor. Bu da aslında hedef o teknikte ki beyin şaşırsın. Şaşırdığı zaman görüyoruz ki bu seanslar ilerledikçe bu sefer yani o stres gitgide azalıyor.
Değil mi? O şeyde psikolojik tamam azalıyor ama bedensel gerginlik de zamanla. Yani olayı hatırlarken insanın hissettiği bedensel o arousal gerginlik de azalabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Amaç bu zaten.
Aynen, çünkü dediğin güzel.
Hı.
Çünkü danışanlardan bekleyen bu.
Hı.
İşte ya ben bu olayı silinmesini istiyorum.
Ya,
İşte bir daha hatırlatmayın vesaire. Maalesef o olmuyor.
olmuyor, evet.
Ama bunun bir alternatifi var. O da nedir? Yani o travmayı yine hatırlarsın ama eskisi gibi stresi yaşamazsın. Yani üzülürsün dedim.
Unutmak mümkün değil yani. Yani şimdi insanlar hani bu olayı ya da olayları unutmak istiyorlar.
Hı hı.
Yani bunu anlayabiliyoruz tabii ki.
Hı hı.
Silinsin istiyorlar. Az önce sen de söyledin ama bu tabii mümkün değil maalesef. Yani beyin bilgisayar falan değil. Hani delete yapamıyorsun, silemiyorsun.
Hı
Amaç o olayı hatırlarken yine de hayata en normal şekilde devam edebilmek. Yani o fiziksel gerginliği, psikolojik gerginliği en aza indirmek amaç.
hı. Hı. Aynen.
E, EMDR yani EMDR bunu amaçlıyor.
Aynen. O travma tekniklerinden bir tanesi. Benim bildiğim kadar daha 11 teknik daha var.
Hmm.
Ama bizim çok sık kullandığımız EMDR. Onun yanında FIFO exposure diyoruz. Yani nedir? Eğer mesela bir kaza geçirdiysen çoğu zaman bu teşhisle yeniden tekrarlamakta fayda var. O kaza yerine mümkün mertebe gitmemeye çalışıyor veya kaçıyor.
Hmm.
Sık sık karşılaştım. Mesela eğer bir yere gidecekse ve o kaza yeri yolun üstündeyse başka bir rotadan gidiyor.
Ya.
Yani bizim de burada tedavide işlediğimiz yeniden oraya gidip ondan sonra bunu tekrarlamak canlı bir şekilde.
Canlı bir şekilde yani gerçekte, değil mi?
Aynen.
Maruz bırakma.
Eğer o da çok zor oluyorsa işte küçük adımlarla.
Evet.
Yani çoğu zaman Google'dan o sokağın fotoğrafını göstererek adım adım.
Evet, evet. Adım adım. Aşama aşama.
Çünkü kimsenin hani stresini bilmiyorsun, hangi derecede yaşadığını. Ne kadar kolaylaştırabiliyorsak o kadar iyi bizim için.
Bunları da tabii ki insanlarla istişare halinde yapıyoruz. Yani biz kimseyi alıp hani bir şeye sokmuyoruz yani.
Kesinlikle.
Tabii insanlara bir kötülük yapmak istemeyiz. Konuşarak bir liste yaparak belki, değil mi?
Hı hı.
Aşama aşama bunu yapmayı amaçlıyoruz.
Aynen. Aynen.
Yani hem zihinsel hem canlı olarak yapıyoruz bunu.
Yani
Ama en çok kullandığımız teknik aslında EMDR şu anda.
aynen öyle.
Çok yaygın bir metot.
Aynen. Yani bu en çok kullandığımız, belki bilmiyorum bir bölüm daha sadece bu teknikler üzerinde de gidebiliriz.
Evet, bunun farklı yöntemleri var tabii ki.
Kesinlikle. Yani bizim kullandığımız bu yani bu şekilde bölümü de biraz hani bugünün <laughs> videomu özetleyecek olursak yani aynı şekilde yani dediğimiz gibi PTSD belirtilerini saydık. Onun yani tekniklerini en sık karşılaştığımızda neler var? Bence mesela bu cinsellikle alakalı travmaları da bir farklı bir bölüm de olabilir. Çünkü bu başlı başına bir konu bence.
Aynen, bu çok önemli bir konu ve çok derin yaralar bırakan ve insanların yıllarca taşıdıkları, kimseyle paylaşamadıkları, utanç veren, suçluluk duygusu yaratan bir şey bu.
Hı hı.
Ve insanın hayatını çok ciddi manada etkileyen bir sorun ve toplumda aslında sık diyemeyeceğim, belki tam şey rakamları şu anda bilmiyorum ama belki düşündüğümüzden de fazla var olan, yaşanan bir şey bu.
Hı hı.
İstersen başka bir bölümde buna daha detaylı bir şekilde gireriz.
Aynen.
İstersen bugünlük burada bırakalım. Ne dersin?
Hı. Bence güzel bir şekilde bitirmiş oluruz.
Tamam. İlginiz ve alakanız için teşekkür ediyoruz. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle.
Kendinize iyi bakın.